Merhaba arkadaşlar.
Devam.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne çekiyoruz Banu Alya?
Çay.
Bugün Scary Teacher günü, kızgın öğretmene şakalar yapma günümüz arkadaşlar.
Ablam oturdu.
Evet, Bahar Okul'da biz videolarımızı çekmeye devam ediyoruz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugün sauna bölümündeymişiz.
Evet.
Arkadaşlar, arkadaşlar kızgın öğretmen saunaya girecekmiş. Biz de onun sauna keyfini berbat edeceğiz birazdan arkadaşlar. Ne yapacakmışız?
İzleyin, izleyin.
Saunanın kapısını kapatacağız. Tamam mı?
Evet.
Saunanın kapısını kapatacağız ve bir de ona gaz bombası atacağız arkadaşlar.
<laughs>
Tabii ki bize gerekli olan malzemeleri önceden bulmamız gerekiyor arkadaşlar.
Evet. Baba.
Efendim aşkım.
Şöyle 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 çocuk ağlıyor.
Kim ağlıyor?
Çocuk.
Çocuk mu ağlıyor? Yakalanınca, evet, yakalanınca ağlıyor arkadaşlar.
Evet.
Biz onu ağlatmayacağız. Scary Teacher'ı kızdıracağız. Scary Teacher'ı ağlatacağız birazdan arkadaşlar. Bizim öncelikle hemen saunaya.
Evet.
Sauna ne tarafta? Arka tarafta herhalde. Bir saunamıza bakalım bir.
<laughs>
Saunamızın yerini bulalım arkadaşlar.
Baba spor yapıyor.
Spor mu? Dışarıda mı?
Bahçede.
Bahçede mi?
Hı hı.
Bakalım ne tarafta? Burada mı? Burada mı?
Yok.
Burada değil.
Deniz yerinde yapıyordu, şimdi gitti.
Aa, evin arkasında. Evin arkasında. Evet, evin arkasında arkadaşlar.
Evet.
Bakalım. Evin arkasında mutfağa geçti. Biz şimdi buradan hemen dolanıyoruz.
Bu şuraya geçsene.
Evin arkası. Burası aşkım gizli bir bölüm. Aa, bak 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 buralara ne koymuş.
Baba onu açsana.
Alamadım. Alamadım. Kapıyı kapatıyor ama yine. Evet bak bize kelebek getirdi. Gaz bombası bulmamız gerekiyormuş. Keşke depomuza gitseydik önce kızım ya. Depodan bulurduk. Aa, burada. Burada burada burada.
Ben, ben sana dedim.
Yahu sen sen süpersin süpersin ya.
Ben sana dedim.
Sen süpersin. Bizim başka ne? Neredeyiz?
Bombayı aldım.
Evet, buradan çıkalım.
Bombayı.
Gaz bombamızı aldık arkadaşlar. Gaz bombasını saunaya atacağız.
Baba.
Nerede o kızım?
Bu tahta. Aa!
Oo!
Bu tahta dedim ya baba.
Ya kızım mutfakta dedi, duymadım. Kapıyı açmış bulundum. O da hemen yakaladı beni ya. Ya nasıl yakalandık ama. Ama şimdi arkadaşlar gaz bombasının yerini öğrendik.
Onu ağlat. Ağlat.
Onu ağlatacağım zaten şimdi. Onu var ya perişan edeceğim orada. Ağlatacağım.
Bir de yumruk at.
Dizlerime kapanacak.
Hı.
Bugün hava çok güzel. Biraz da kirlendim. Saunaya girip biraz rahatlamam lazım. Biraz da dışarıda hava çok güzel. Spor yapayım. Ah, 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 ah. Spor, spor. Biz de yapalım. Biz de yapalım spor Banu Alya.
Hayır, yapmayacağım.
Yapmayacaksın.
Evet.
Dışarıda o arka taraftaki biz hemen evin içine girelim. Kapıyı kapatmış. Hemen pencereden zıplayalım.
Spor yapıyor devlet tarafında.
Yakalanmamamız lazım. Arada sırada oraya bakalım. Yakalanmamamız lazım. Tamam mı?
Evin içine diyebilir değil mi?
Evet. Merdivenin altında bir sığınak var arkadaşlar. Sığınağın içerisinde gaz bombası koymuş. Biz buradan gaz bombası alacağız. Aa, burada değil mi bu?
Nerede? Ha burada. Evet, oh be. Bir an başka yere koydu zannettim.
Hmm.
Çünkü biraz önce aldık, buradan almıştık. Bu Scary Teacher'ın işi belli olmaz kızım. Belki biz yakalandık diye onu oradan alır başka yere koyabilir.
Evet.
Nerede şimdi? Dışarıda değil mi?
Dışarıda.
Dışarıda. Biz yavaş yavaş arkasından gidelim. Onun böyle saunaya girmesini bekleyelim.
Aa!
Oh! Nasıl gördü pencereden? Nasıl gördü pencereden? Kaçıyorum, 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 kaçıyorum.
Hadi dön.
Kaçtım, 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 tamam. Biz buradan geçelim bence.
Çok korktum. Yakalanacağım diye.
Oley be! Biraz canımız yandı zıplayınca ama olsun, çok güzel zıpladık.
Uya.
Ya bu nasıl bir kadın, nasıl da gördü bizi ya. Gözleri de çok iyi biliyor musun?
Evet.
Gözlük de takmıyor, gözleri ne kadar keskin görüyor, bir kartal gibi ya.
Galiba, galiba hep dört doktoruna gidiyor.
Evet, göz doktordan muayene oluyor demek ki, gözlerine baktırıyor sürekli.
Baba.
Evet, girdi, içeri girdi. Yavaş, yavaşça gitmemiz gerekiyor, kapıyı kapatacağız, tamam mı?
Baba. Baba orada.
Şarkı söylüyor bir de, şarkı söylüyor. Görmüyor bizi şimdi, o buhardan dolayı bizi görmüyor. Biz kapıyı kapattık mı? Tamam. Kapıyı kapattık.
Kilitledi mi?
İçeride kaldı, şu an çıkamaz. Bizi yakalayamaz zaten. Hatta bakalım. Karşısına zıplayalım. Bizi görüyor musun? Bizi görüyor musun? Korkunç öğretmen.
Görmüyor.
Bizi görüyor musun? Sen o buharda var ya, orada pişeceksin, pişeceksin. Şakamızı izle. Ah, burada bir şey var, onu alalım. Aa. Atıyoruz. Merhaba. Ah, bu seninmiş. Ah. Ortalık yemyeşil oldu arkadaşlar, gaz bombasından dolayı. Bayılacak şimdi. <laughs> Kaç, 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 kapı gitti. Yardım edin bana. Küçük yaramaz, yardım et. Beni burada bırakma ne olursun. Dedi ve bayıldı mı?
Hayır öyle deme. Ne olur bir daha.
Şakamız gerçekleşti. Süper be.
Bir daha, bir daha sizi yakalamayacağım dedi.
İşte bu.
Ama
Arkadaşlar şakamızı bitirdik. Bir sonraki şakamıza geçiyoruz.
evet.
Bir sonraki şakamıza geçtik arkadaşlar.
Evet. Ne yapacakmışsın baba?
Bakalım ne yapacakmışız arkadaşlar. Bu şakamızda arılar varmış.
Baba.
Kargo gelecekmiş. Kargo gelecekmiş Miss City'ye arkadaşlar.
Babacığım. Babacığım.
Bak bak bak, kargoyu arıyor, görüyor musun?
Hı?
Efendim kızım.
Şey. Hmm.
Kargom nerede kaldı diyor. Kargoyu koydular arkadaşlar. Şimdi kargoyu koydular.
Onu al.
Kargosunu aldı. Biz de eve giriş yapalım.
Baba.
Arkadaşlar bizim öncelikle bant bulmamız gerekiyor.
Baba aşağı iniyor.
Makas bulmamız gerekiyor.
Aşağı iniyor.
Evin içini araştırmamız gerekiyor. Bütün depolarımıza bakalım.
Aşağı iniyor. Baba aşağı inmedi.
Burada ne var? Burada yok.
Baba yukarıda.
Yukarıda mı kızım? Banu Alya, makas neredeydi? Sen hatırlıyor musun? Makasın yerini biliyor musun? Hatırlayabiliyor musun makasın yerini?
Biliyorum.
Nerede?
Orada değil baba, orada değil.
Masanın, ben daha önce bir masanın üstüne görmüşüm. Masanın üstünde var mı? Masanın üstünde yok.
Yok.
Nerede? Aşağı katta mı?
Hayır, aşağı tarafta değil baba.
Nerede? Dışarıda mı?
Ha?
O dışarıdaki bahçe makasıydı kızım. Bahçe makası değil.
Hayır, başka başarısını almayacağım.
Ne diyor? Burada ne varmış? Eldiven lazımmış bize. Eldiveni bulmamız gerekiyor. Eldivenin yerini ben biliyorum nerede oldu. Oo, arkasından fırladık.
Baba, hadi git.
Bizim heykel yaptığı bir oda vardı.
Baba.
Heykel yaptığı odaya girmemiz gerekiyor. Bu ikisinden birisi olması lazım. Bu giyim odası, spor odası. Yetişemezsin bize.
Buraya tarafta değil.
Makas. Oo, bandı bulduk. Bandı bulduk kızım. Süper be. İyi ki girmişiz bu odaya.
Evet.
Bu ne? Makas mı bu?
Hı?
Makas de ya. Ne olursun makas. Makas değil, maket bıçağı. Maket bıçağı lazımmış bize. Tamam, maket bıçağımızı da bulduk. Şimdi ne gerekiyor bize? Eldiven gerekiyor. Bu e, şey yaptığı oda vardı.
Baba.
Heykel yaptığı oda vardı kızım. Onu bulmamız gerekiyor bizim bir an önce.
Baba. O yeri ben biliyorum.
Evet, burası işte. İşte burada. Heykel yaptığı oda burada. Arıların yerini biliyorsun değil mi?
Ee, bilmiyorum.
Ben biliyorum arıların yeri. E, spor odası neredeydi?
Ne giymedim.
Spor odası burada. Bir saniye. Spor odasından çıkmamız gerekiyor arkadaşlar. Çatının üzerinde arılar var. O arıları bulup arılar, ah düştük be.
Baba. Burada gitti.
Arkadaşlar spor odasının üzerinde çatıda arı var. O arıları biz eldivenle tutup bunun Scary Teacher'ın e, gelen kargosunun içine koymamız gerekiyor. Öncelikle bu merdiveni alacağız çünkü arılar burada. Hadi, hadi çok güzel, hadi. Koy merdiveni. Koy merdiveni lütfen.
Hadi.
Koyamadık merdiveni.
What should I wear to the masquerade party?
Ah, kapıyı açtı.
Of course, I can look good in everything.
Hadi koy merdiveni lütfen.
Baba deliyor.
Şuradan mı koymamız gerekiyor acaba ya?
Deliyor, deliyor, daç.
Gelmiyor daha ya.
Deliyor. Çete yaptım.
Aa, beni kandırma ya.
Hmm. Baba deliyor daç.
Ama merdiveni nasıl koyacağız kızım?
Ben ne yapayım?
Arkadaşlar arılar burada yukarıda, bak görüyorsunuz aradan. Ama biz merdiveni koyamadık.
Evet, evet. Baba ayağa kalktı.
Hadi koy merdiveni artık.
Baba, telefon.
Arkadaşlar merdiveni koyamadık. Oyunda herhalde bir hata var ya da biz koyamadık. Marketten almamız gerekiyor. Evet. Evet arkadaşlar, marketten biz şu an arı kovanını aldık. Tamam, bunu bırakabiliriz artık merdiveni. Merdiveni yerine koyalım arkadaşlar.
Canımız gitti.
Evet. Canımız gitti ama bunu alalım. Evet. Arkadaşlar arı kovanımızı aldık.
Çetin aldık.
Nerede şimdi? Mutfakta değil mi o?
Baba, sen çatıyı şöyle çatını açsan olur mu?
Efendim kızım. Evet. Şimdi maket bıçağını alacağız.
Olur mu?
Maket bıçağını alacağız. Maket bıçağı bak gelmesin, tamam mı? Hı hı. İzliyor musun? Nerede?
İstiyorum.
Çıkacak, çıktı herhalde.
Ee, Bu tatlı.
Hemen.
Tatlı. Dava tutuyor.
Evet, içine koydum. Bandımızı yapmamız lazım. Hadi çabuk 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 lütfen. Bandımızı da yaptık arkadaşlar kargo paketine. Evet kaçtım, oh be. Oh be, çok heyecanlandım arkadaşlar. Yukarı katta. Ar- arkadaşlar korkunç öğretmen bir tane kargo sipariş vermiş.
Baba.
Ürünü gelmiş. Biz o ürünün içerisine arılar kovanını koyduk.
Evet.
Üzerini kapattık. Maketi bıçağıyla kestik tabii ki önce. Ondan sonra üzerini kapattık. Şimdi kargo paketini açmaya geliyor. Kargo paketini açtığında bütün arılar onun üzerini ısıracak herhalde, değil mi?
Evet.
İğnesini batıracak arkadaşlar. Bekliyoruz. İşte. Evet, sok kafayı. Hadi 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 hadi. Olmadı mı? İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu. İşte bu. Bayıldı. Çak, çak bitirdik. Arkadaşlar bu bölümümüzü de bitirdik. Çok güzel bir bölüm oldu. Bizi beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere arkadaşlar.